Hoş geldiniz Yılmaz Bey.
Yılmaz Hoca hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zahra'cığım. Selamlar hepinize, iyi akşamlar. İbo'cum canım benim.
Yakışıklı adam.
Senden yakışıklı değilim ben.
Ya bu var ya panter gibi oluyor sahada, panter. Yemin ederim. Hepsi korkuyor mu senden futbolcu, yemin ederim Allah aşkına. Futbolcular antrenörden korkar mı korkmaz mı?
Korkmaz ya, korkulur mu?
Sadece çekinir.
Çekin.
Hoca bize kötü not verecek diye.
Yani babadan oğul arasını çekinme bile ya.
Ben şeye sordum, dedim ki Fatih Terim'e, hocam dedim Allah aşkına. Hani oyunda kızıyorsun ya sahanın köşesinde. İçeri girdiğin zaman ne diyorsun? Orasını sorma be. <laughs> Orasını söylemeyeyim.
Herkes senin Fenerbahçeli olduğunu biliyor tabii.
Evet.
Bilmeyen var mı Türkiye'de? Çocukların niye hepsi Galatasaraylı?
Bilmiyorum. İdo Fenerbahçeli. Bir de kardeşim Hüseyin Fenerbahçeli. Kardeşim Fener şey Galatasaray, oğlum Galatasaray, torunum Galatasaray, Allah cezalarını verecek.
Ahmet Fenerli ama oradan kurtarıyorsun.
Ahmet diyor. Ahmet de Galatasaraylı zaten. Tabii tabii.
Galatasaraylı mı o da? Eyvah eyvah.
Çünkü niye bunlar benim yanımda yetişmedi ya? Urfa'da Galatasaraylı olmuşlar.
O zaman hatayı kendinde arasın.
<laughs> Sana inat.
<laughs>
Sana inat etmiş, inat yapmışlar demek, belli olmuş.